Yusuf Aleyhisselam Firavun'un kafir düzeninde yetkili olarak görev yaptı. Görevi süresince kafir mi oldu? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Ben bununla ilgili bir e, ders yapmıştım. Peygamberler, peygamberler icma vardır ki küfür veya şirk işlemezler. Küfür ameli veya şirk fiili onlardan sadır olmaz. E, bunda icma var. Şimdi bunda icma olduktan sonra biz Yusuf Aleyhisselam'ı nasıl olur da Firavun'un düzeninde e, görev yaptı da kafir mi oldu diyebiliriz? Şimdi bu soruya karşı şunu, şunu sormak lazım. Firavun dediğiniz Firavun düzeni küfür düzeni miydi değil miydi? Eğer siz küfür düzeni, evet küfür düzeniydi, biz burada ittifak ediyoruz diyorsanız o zaman siz Yusuf Aleyhisselam'ın da kafir olduğunu söylüyorsunuz. Yani siz Yusuf Aleyhisselam'a aslında siz iftira atmış oluyorsunuz. Ama ben diyorum ki evet küfür düzeniydi. Lakin Yusuf Aleyhisselam o küfür düzeniyle hükmetmedi diyorum. Niye? Çünkü peygamberlerin vasıflarına aykırıdır. Peygamberler Allah'ın dışındaki vahiy ile hareket etmezler. Onların söylediği her söz doludur. Boş söz değildir. Yani Yusuf Aleyhisselam'ın Firavun'un hükümleriyle veya Mısır kralının hükümleriyle hükmetmesi mümkün değildir. Sizin hükmettiğine dair bir delil getirmeniz lazım. Bak biz diyoruz ki peygamberler küfür işlemezler. Siz diyeceksiniz ki evet, ehl-i sünnet uleması bunda icma etmiş. Peygamberler kasıtlı haram dahi işlemezler. Kasıtlı, kasıtsız demiyorum. Kasıtlı haram dahi işlemezler. Siz diyeceksiniz ki evet. E bunda evet diyorsak birbirimize nasıl oluyor da Yusuf Aleyhisselam'ın sizinle bizim ittifak ettiğimiz bir küfür sisteminde küfre girdiğini bana soruyor veya öyle düşünüyorsunuz. Ben üstünü zannediyorum. Belki siz soruyorsunuz öğrenmek için. Veya e, acaba buna ne cevap verecek e, bu tekfirci? Şimdi peygamberi de mi tekfir edecek diye bu manada mı soruyorsunuz onu da bilmiyorum. Allah en iyisini bilir. Ama ben bu soruyu şayet iyi niyetle soruyorsanız bunun hükmü budur. Peygamberler ismet sıfatıyla korunmuştur. Onlar Allah'ın dışında bir e, ideolojiyle, bir kanunla hareket etmezler. Yani eğer biz işaret yoluyla veya zannilik yoluyla dahi hareket etsek, Yusuf'un Mısır kralının e, uzun uzun konuştuktan sonra Yusuf e, aleyhisselam Mısır kralının İbn Abbas'tan nakil var ki iman ettiğine dair. Yani bizim iman ettiğine dair delilimiz dahi var ki Yusuf Melik'in dinine göre hareket e, kardeşini alıkoyamazdı diyor Allah Azze ve Celle. Buradaki Melik'in dininden kasıt Melik'in kanunlarıydı. İtaat edilen merciiydi. Bak bu ayet bile işaret ve delalet yoluyla bizim e, delilimizdir.
Hani biz diyoruz ki bu ayetler olmasa, İbn Abbas'ın sözü olmasa bile e, Yusuf Aleyhisselam'ın böyle bir şeyle, e, başka bir ideolojiyle hükmetmeyeceğini biz zaten söylüyoruz. Olmasa bile ayetler. Ama yani size e, göre bile bu ayetler mevcuttur. Onun için Allah muhafaza, yani güzel bir söz var meşhur. Bu Yusuf Aleyhisselam'a zina iftirası atanlardan daha büyük bir buhtan ve iftira atmışlardır Yusuf Aleyhisselam'a. Ee, Yusuf Aleyhisselam zina iftirasıyla muhatap kaldı, haramla muhatap kaldı, cezaevine atıldı. Bugün bunu söyleyenler Yusuf Aleyhisselam'ın Firavun'un, Mısır kralının yanında Allah'ın hükmüyle hükmetmedi ee, demek zina iftirasından daha büyük bir iftiradır. Daha büyük bir iftiradır. Onun için nefsimize uyup sadece cevap olsun diye, sadece ideolojimizi savunma adına laf olsun torba dolsun diye Yusuf Aleyhisselam'ı aslında e, iftira atanlar bu şekilde Yusuf Aleyhisselam'ı bu kefeye sokmaya çalışanlardır. Allah'a sığınırız, Yusuf Aleyhisselam e, bu kişilerin yakasına yapışacak. Halifeler serisi gelecek mi hocam? E, vallahi kardeşler ben e, Halifeler serisini biz yaptık normalde değil mi? Yaptık. Şey Hüseyin radıyallahu anh'la kaldık. Ondan sonra devam edecektik. Bir de biz şeyden geliyorduk. Genel ders olarak yaratılıştan başlamıştık. En son e, cezaevine girdik işte. Bu seriler yayınlandı. Habil ve Kabil'de mi kalmıştık en son? O var. İşte bunlar gelecek buradan sırayla. İnşallah devam edeceğiz yani. Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam kardeşim. Hocam bir müşriye hakkını helal etmek mi yoksa haram etmek mi daha evladır? Şimdi hakkının ne olduğuyla ilintili bir durumdur bu. Ee, ama şöyle söyleyeyim, bu vasıflar Müslüman, mümin, e, salih, kemal sahibi insanlar ve peygamberler arasında e, değiş, değişiktir bu vasıflar. Asıl olan peygamberlerdeki bu haslet herkese hakkını helal etmektir. Bu peygamberlerin vasfıdır. Yani onlar kimseye kin tutmamıştır. Dini anlatmıştır, Allah için buğz etmiştir ama kendi e, haklarıyla ilgili meselelerde helal etmişlerdir. Eğer böyle bir şeyse helal etmek en güzel olanıdır. Yani hakkını helal etmek başka bir dine de mensup olsa en güzel olanıdır. Ama yok, çok zulme uğramışsınız. Sizin zulme uğramanızla beraber ehliniz, evladınız, eşiniz, çoluğunuz, çocuğunuz hepsi bir zulüm görmüş. Yani sizin bu hakkınız var. Etmeme hakkınız var. Etmeye de bilirsiniz. Burada serbestsiniz yani.
Evet. Hocam selamünaleyküm. Ve aleyküm selam. Müşrik akrabalarla ilişkilerimizi kesebilir miyiz? <clears throat> Şimdi akraba sıla-i rahim yapmak e, umumiyetle nasla bize bildirilmiş. Bu nasıl istisna edilebilir? Eğer tebliğinize aykırı, dininize, e, dininizi töhmet altında bırakan, sizi töhmet altında bırakan, buna engel olan bir akrabaysa bununla ilişkilerinizi kesin. Ama yok, e, Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellemin ve ashabın e, yapmış olduğu menheç üzere onların böyle seçici bazı akrabaları vardı, çok karşı çıkıyordu, bazıları karşı çıkmıyordu. Resulullah da onlara anlatmaktan e, erinmiyordu. Sahabeler de öyle. Böyle bir akrabaysa tabii ki kesmeyin. Oturduğunuz zaman hep Allah'ın dinini anlatın. E, ama e, kesmeme adına da oturup goy goy yapmak, başka şeyler konuşmak, Allah'ın dinini anlatmamak sizi zamanla onlara meylettirir. Eğer bu meyilden korkuyorsanız muhatap olmayın. Yani veya anlatacak bir alan göremiyorsanız muhatap olmayın, uzak durun. Ama yok, e, bu alanı açabiliyor, oluşturabiliyorsanız o zaman tabii ki akrabalarınızla bu anlamda ilişkinizi kesmeyin. Dini anlatın, onları kurtarmaya çalışın. Bir beis yoktur yani burada. Abdülkadir Aksoy. Hocam, Kur'an-ı Kerim'i sadece mealden okusak ne olur? Tefsir, yorum demek değil mi? Sahabe sadece mealden okumamış mı? Şimdi sahabe sadece mealden okumadı. Sahabe ayet indiği zaman o ayetin neye delalet ettiğini, Arap dili çok geniş bir dil, ne anlam ifade ettiğini, bir de Kureyşlilerde şöyle bir avantaj vardı. Mesela onlar merkezde olduğu için her Arap e, yarımadasından, işte Yemen'den, Şam'dan, her yerden e, topluluklar Kabe'ye geliyordu o zamanın müşrikleri ve hepsinin aksanında farklılık vardı. Yani mesela düşünün, bugün Uşaklı e, bu topraklarda yaşayan biri farklı bir aksanla sizden su isteyebiliyor. İşte Denizlili farklı bir aksanla istiyor. E, Balıkesirli farklı bir aksanla istiyor. Yani Kureyş'in öyle bir özelliği vardı ki bu konuda oradan gelen o, o toplulukların hepsinin e, dillerini e, anlıyorlardı, çözmüşlerdi. E, Kur'an da e, bu anlamda yedi lehçe üzerine indiğinde e, birçok Arap'a hitap ettiğinde bazı sözleri daha basit anlıyordu. Kureyş'in e, bazı ayetleri daha basit anlıyorlardı. Çünkü onlar bütün Arap aksanına e, sahiplerdi. E, lisanına sahiplerdi. E, bu anlamda aksan demeyelim, lisanına sahiplerdi. E, avantajları çok yüksekti. Onların meal e, zahirde okuduklarını aslında batınlarında birçok tefsire ve birçok alanı kapsadığını biliyorlardı.
Peki bugün bir Müslümanın sadece meal okuması yeterli midir? Yok. Yani salt bir şekilde bu olabilir. Ayeti umumiyetle e, kafanda metinlerini oturtturabilirsin ama bazı ayetler vardır ki onları tefsire müracaat ederek anlamanız gerekiyor. Yani e, işte sen yetmiş defa da onlar için istiğfar dilesen Allah onları affetmeyecek. Resulullah niye bir müşrik için yetmiş defa üst üste dilesin ki? Yani müşrik olduğu bilinmişse, uyarılmışsa Allah Azze ve Celle neden böyle desin? Veya işte e, yerler ve gökler e, yerinde durdukça o cehennem, işte cehennemin ebediliğiyle alakalı ayetler, ebedi olmayışına delalet eden ayetler mesela. Yani bunları o ebedi kelimesi ne anlama geliyor? Araplar bunu nasıl kullanmış? Bunu örfe inmek, lisana inmek gerekiyor. Sadece meal bu anlamda tabii ki yetersiz kalır. Evet, bir şey mi diyeceksin? Heh, tamam.